Merhaba sevgili öğrenciler, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Deniz Hoca. Arkadaşlar sizlerle yeni bir yolculuğa başlıyoruz. Bu yolculuğun adı AYT Edebiyat. Sizlerden uzun süredir hocam AYT Edebiyat videoları çekin ya da üniversiteye yönelik hazırlık videoları oluşturun. Çünkü sizin anlatımınızı beğeniyoruz. Hocam sizden anlıyoruz, lütfen böyle bir video serisi yapın diye istekler geliyordu. Açıkçası ben de bugüne kadar çok fazla cesaret etmedim. Çünkü zaten 9, 10, 11 ve 12. sınıf videoları çekiyorum. Bir de üniversite hazırlık videoları olursa işin üstesinden gelebilir miyim? Çok kararsızdım. Ancak arkadaşlar bir karar aldım ve artık AYT Edebiyat video serilerine başlıyoruz. Peki bu videoyu neden çekiyorum? Bu videoda sizlere arkadaşlar hem AYT Edebiyat hakkında bilgi vereceğim hem de videolarımı nasıl çekeceğim bu konuda bir takım bilgiler aktarmak istiyorum. Öncelikle arkadaşlar AYT Edebiyat yani Alan Yeterlilik Testi Edebiyat nedir? Bundan bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi arkadaşlar AYT Edebiyat'ta daha önce çok fazla soru vardı. Ancak son yıllarda bu soru sayısı 24'e düştü. 24 tane edebiyat testi bu sınavda sizleri bekliyor. Gerçi edebiyat testi diyorum ancak arkadaşlar bu 24 sorunun tamamı edebiyattan çıkmıyor. 3-4 tanesi paragraftan, yaklaşık 20 tanesi edebiyat sorularından oluşuyor. Bu sınavda arkadaşlar 24 soru var. Ancak öğrencilerin ortalaması son yıllardaki sınavlara göre 12-13. Yani öğrencilerin çoğu bu sınavda 12-13 tane doğru yapıyor. Bu da şunu aslında açıklıyor bize. AYT'de edebiyatta ne kadar doğru sayısı fazla olursa o kadar katsayınız fazla olur. Yani edebiyatın bir kere zaten katsayı puanı yüksek. Bir de öğrenciler %50 başarı gösterdiği için AYT edebiyatta yüksek netler yapanlar puan olarak daha avantajlı oluyor. Öncelikle bunu unutmuyoruz. AYT edebiyatın katsayısı yüksek. Yani burada yüksek netler yapmak sizlere iyi puanlar getirecektir. Ama arkadaşlar maalesef AYT edebiyat öğrencilerin korkulu rüyası. Neden? Çünkü çok fazla konu var. Arkadaşlar inanılmaz derecede fazla sayıda konu var. Öğrenciler nasıl çalışıyor? Nasıl bunları ezberliyorlar? Gerçekten üzülüyorum. Ama yapacak hiçbir şey yok. Çalışacaksınız. Eğer bir noktaya ulaşmak istiyorsanız, başkalarını geçmek istiyorsanız AYT edebiyatı halletmeniz gerekiyor. Dediğim gibi arkadaşlar AYT'de kazanım sayısı oldukça fazla. Yani konu kapsamı çok geniş. Ama bazı kaynaklar bir de şunu yapıyor. Kazanımda olmayan konuları da ekliyorlar. Herhalde bunu kötü niyetle yapmıyorlar. Şunun için yapıyorlar. Ya biz her konuyu ekleyelim, her şeyi ekleyelim de aman bir yerden soru gelirse bizim kaynağımız kötülenmesin. Bu nedenle kazanım dışında da yani aslında ÖSYM'nin sormayacağı soruları da konuları da çoğu kaynak kitaplarına almış ya da bunları da anlatıyorlar. Ama arkadaşlar ben böyle yapmayacağım. Neden? Çünkü ÖSYM arkadaşlar yani Öğrenci Seçme Yerleştirme Merkezi AYT Edebiyat sorularını hazırlarken Milli Eğitim Bakanlığı'nın edebiyat öğretim programını baz alır. Yani Edebiyat dersinin bir öğretim programı vardır. Orada kazanımlar yer alır ve ÖSYM'de bu kazanımlara göre soru sorar. Yani bu kazanımlarda olmayan konulara sınavlarda yer yok arkadaşlar. Beni bilen bilir. Videolarımı daha önceden takip ediyorsanız ben genellikle içeriklerimi Milli Eğitim Bakanlığı'nın ders kitaplarına paralel bir şekilde hazırlarım. Ders içeriğinin çok fazla dışına çıkmamaya gayret ederim. Aynısını arkadaşlar AYT Edebiyat'ta da yapacağım. Orada Milli Eğitim Bakanlığı'nın öğretim programını baz alacağım. Tavsiye ediyorum arkadaşlar, sizler de hemen Google'a MEB Edebiyat Orta Öğretim Programı yazın. Hemen karşınıza bir dosya çıkacak. Birlikte inceleyelim. Arkadaşlar şu gördüğünüz program aslında Türk Dili ve Edebiyatı derslerinin 9, 10, 11 ve 12. sınıfta neleri kapsadığı, hangi konulardan öğrencilerin sorumlu olduğunu içeren bir program. ÖSYM de sınavlarını hazırlarken bu programı baz alır arkadaşlar. Burada edebiyat dersiyle ilgili her şey var. Örneğin arkadaşlar şöyle biraz aşağılara doğru ineyim, kazanımları açalım. Şurada olması gerekiyor arkadaşlar. Bakın burada kazanımlar yer alıyor arkadaşlar. Bu kazanımlar aslında ÖSYM tarafından da soruların hazırlanacağını bizlere ifade etmektedir. Hemen biraz daha aşağı inelim. Sayfa 30'dan itibaren kazanım listesi başlıyor arkadaşlar. Bakın 9. sınıfın ilk kazanım listesi şu. İlk hafta giriş ünitesinde şu konuları işleyeceğiz ve arkadaşlar bunlara dikkat edeceğiz. Mesela Milli Eğitim diyor ki öğrenci 9. sınıfın ilk haftasında edebiyat kelimesinin kökeni, terim anlamı ve farklı sanatçıların edebiyat tanımları üzerinde durulur. Yani öğrenciler bu konuyu kapsar demek istiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 9. sınıfın giriş ünitesinde böyle bir kazanım var. Devam ediyoruz. Hikaye ünitesinde şöyle konular var. Devam ediyoruz. Şiir ünitesinde de şöyle kazanımlar var. İşte arkadaşlar 9, 10, 11 ve 12. sınıfın tüm kazanımları burada mevcut. Tabii ki ÖSYM'de buradaki kazanımlardan soru soracaktır. Dolayısıyla en doğru şey buradaki kazanımlara göre AYT Edebiyat içeriklerini oluşturmak. Ben de tam olarak videolarımda bunu yapacağım. Evet arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı'nın öğretim programına göz attık. Şimdi arkadaşlar AYT Edebiyat'ta sorumlu olduğunuz konuların listesine ve hangi konularda ne kadar soru çıkmış bunlara göz atalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yıllara göre edebiyat testinin konulara göre soru dağılımını burada görmektesiniz. 2018 yılına kadar arkadaşlar toplamda 56 soru vardı AYT Edebiyat'ta. Ancak 2018 yılından itibaren bu soru sayısı 24'e düştü. Aslında bu da kötü oldu. Çünkü edebiyat dersinin içeriği çok çok fazla arkadaşlar. Bu kadar içeriğe 24 soru da gerçekten az. Yani bu sınavın bu anlamda geçerliliği az. Ama yapacak bir şey yok. Mecburen çalışacaksınız eğer başarıya ulaşmak istiyorsanız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada konulara göre kaç soru çıkmış yıllara göre görebiliyorsunuz. Örneğin arkadaşlar Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı. Bakın arkadaşlar 2018 ve 19'da 5'er tane soru çıkmış ama 2020 ile 21'de 1 ve 2 soru çıkmış. Neden? Çünkü pandemiden sonra 12. sınıfın içeriği ÖSYM tarafından azaltıldı. Ancak bu 2 yıla özeldi. Bundan sonraki yıllarda tekrar Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı ile ilgili soru sayısında bir artış olacaktır. Arkadaşlar dikkatinizi çektim bilmiyorum ama en çok soru aslında istisnasız divan edebiyatından gelmiş. Bakın yıllara göre 5, 3, 4, 4 soru gelmiş. Yani ortalama her sene 4 tane soru divan edebiyatından gelmiş. Bu da sınava çalışırken divan edebiyatına dikkat etmeniz gerektiğini bizlere hatırlatmakta. Bunun dışında arkadaşlar Tanzimat dönemi Türk Edebiyatı'ndan bir soru. Servet Fünun'dan bakın arkadaşlar bir ya da iki tane soru. Buna daha fazla ağırlık vereceğiz. Milli Edebiyat'tan da bir soru gelmiş. Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'na ise dediğim gibi yıllara göre değişken bir soru sayısı var arkadaşlar. Yine şuraya baktığımız zaman şiir bilgisi ve söz sanatlarından dörder tane soru gelmiş her yıl. Bu da arkadaşlar şunu gösteriyor ki söz sanatlarına ve şiir bilgisine, ahengi, kafiye, redife daha fazla ağırlık vereceğiz. Soru dağılımlarına bu şekilde göz attık arkadaşlar. Ben bu tabloyu zaten sistemde paylaştım. Onun linkini bu videonun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Tamam, konulara göre de soruları gördük. Şimdi bir de arkadaşlar ÖSYM hangi sınıftan kaçar soru soruyor? Bir de bunun tablosuna göz atalım. Bakın arkadaşlar yine burada konular yer alıyor ve bu konuların hangi sınıflardan, hangi kazanımlardan ve ünitelerden sorulduğu bu tabloda mevcut arkadaşlar. Örneğin sözcükte anlam bakın arkadaşlar 12. sınıfın konusu ve buradan bir soru gelmiş. Sözcükte anlam da 1 ve 2 aynı zamanda 3. ünitede karşımıza çıkıyor. Ama arkadaşlar ben burada daha çok 10. sınıfa odaklanacağım. Gördüğünüz gibi 10. sınıftan 1, 2, 8, 9, 11 tane soru gelmiş arkadaşlar. Çünkü burada divan edebiyatı var, Tanzimat edebiyatı var, İslamiyet öncesi Türk edebiyatı ile geçiş dönemi edebiyatı var ve Servet-i Fünun edebiyatı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 10. sınıfın kazanımlarından daha fazla soru çıkmış. Yine arkadaşlar bu tabloyu ben sizlerle paylaşacağım. Sizler de göz atabilirsiniz. Bu tablo bize şunu göstermekte. 9, 10, 11 ve 12. sınıfın edebiyat derslerini önemsememiz gerekiyor arkadaşlar. Boş vermeyeceğiz. Özellikle 10. sınıfın konularına dikkat edeceğiz. Eğer 10. sınıfta olan öğrenciler varsa şunu unutmayın. Sınavda 10. sınıftan 10 tane soru çıkmış. Size düşen edebiyat dersini 10. sınıfta çok iyi bir şekilde çalışmak. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi ÖSYM sorularını Milli Eğitim Bakanlığı'nın edebiyat programına göre hazırlıyor. Bu edebiyat dersinin içeriği de genel anlamda aslında ezber. Ama ÖSYM hiçbir zaman ezber sorusu sormuyor arkadaşlar. Soruları incelerseniz ki mutlaka inceleyin. Geçmiş yıllarda çıkan soruları mutlaka ama mutlaka çözün arkadaşlar. Şunu göreceksiniz. Aslında ezber var ama tam olarak ezberi değil. O ezber üzerinden yorum yapmanız sizlerden isteniyor. Bu nedenle arkadaşlar eğer edebiyat bilgisine hakim olan bir öğrenci varsa 9, 10, 11 ve 12. sınıf içeriklerine hakimse o öğrenci o soruları kolaylıkla yapabilir. Özellikle son yıllarda daha basit edebiyat soruları sorulmuş. Biraz da bunda pandeminin etkisi var. Bunu mutlaka arkadaşlar değerlendirin, avantaja çevirin. İyi bir şekilde edebiyata hakim olun. Arkadaşlar AYT Edebiyat konularını ben aynı zamanda edebiyat sistemden paylaştım. Şimdi bir de oraya göz atalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada AYT Edebiyat konuları yer almakta. Oldukça kapsamlı bir konu arkadaşlar. Burada kısa bir şekilde eklemiş olabilirim. Örneğin arkadaşlar Tanzimat Edebiyatı bakın tek bir başlık halinde ama Tanzimat Edebiyatı altında biz Tanzimat Edebiyatı romanını, hikayesini, şiirini, sanatçılarını ve atıyorum o dönemdeki gazeteleri işleyeceğiz. Aslında buradaki Tanzimat Edebiyatı 4-5 alt başlıktan oluşuyor. Yine sizlere tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bu konulara göz atın, kendinize bir liste çıkartın ve ona göre bir çalışma programı hazırlayın kendinize. Yine arkadaşlar yıllara göre soru dağılımları bu sistemde mevcut. Bunun linkini bu videonun açıklamalar kısmında sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, benim mantığımı az çok anlamışsınızdır. Ben Milli Eğitim Bakanlığı'nın kazanım listesine göre AYT Edebiyat videolarımı sırasıyla hazırlayacağım. Bundan sonra her hafta 1, 2, 3 video sizlerle birlikte olacak. Bu şekilde sizlere katkı sunmaya çalışacağım. Sizler de lütfen düşüncelerinizi yorum olarak bizlere aktarın arkadaşlar. Aynı zamanda ne yapacağım? Aynı zamanda videolarımı oluştururken o konuyla ilgili PDF çalışma kağıtları hazırlayacağım. Daha sonra ise arkadaşlar ünite bazlı bu konuları bir araya getireceğim ve video destekli PDF çalışma kağıdı halinde sizlerle yine paylaşacağım. Yani aynı zamanda arkadaşlar benim videolarım üzerinden AYT Edebiyat PDF çalışma kağıtlarını ücretsiz bir şekilde takip edebilirsiniz. Bunlardan faydalanabilirsiniz ve hatta arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Ben hazırlamış olduğum PDF çalışma kağıtlarını daha önce olduğu gibi yine edebiyat sistemden tek liste halinde sizlerle paylaşıyor olacağım arkadaşlar. Yine bu süreçte sosyal medya son derece önemli arkadaşlar. Çünkü sosyal medyayı da bizler de sizler de etkin bir şekilde kullanıyorsunuz. Bu nedenle ben Instagram'daki hesabım üzerinden AYT Edebiyat'la ilgili tüm bilgileri paylaşacağım arkadaşlar. Oradan hap bilgiler, özet bilgiler sizlerle olacak. Bu nedenle şu anda ekranlarda da gördüğünüz sosyal medya hesaplarımızı da takip ederseniz sizler için oldukça faydalı olacaktır arkadaşlar. Benim AYT Edebiyat'la ilgili söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bundan sonra bu oynatma listesinin altında AYT Edebiyat konu anlatımlarını göreceksiniz. Dediğim gibi her hafta 1-2 videoyla sizlere katkı sunmaya çalışacağım. Umarım videolarım sizler için faydalı olacaktır. Bu noktada sizlerden bir isteğim var. Lütfen arkadaşlar dönüt yapın. Yani videolarla ilgili, PDF çalışma kağıtları ile ilgili düşüncelerinizi sürekli bizlerle paylaşın. Biz de ona göre kendimize bir rota belirleyelim. Varsa yanlışlarımız hemen onları hızlı bir şekilde giderelim arkadaşlar. Amacımız dediğim gibi sizlere oldukça faydalı olabilmek. Umarım bunu başarırız. Öyleyse arkadaşlar hepinize bu zorlu yolda başarılar diliyorum. Lütfen takipte kalın. Sizlerle birlikte umarım yıl sonunda başarıyı yakalayacağız. Herkese sevgi dolu günler diliyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.